İstiyorum. Lütfen videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Videomuza başlamadan önce elli bin takipçili hesap çekilişimiz var. Çekilişe katılmak için Top Follow'daki benim kodu kendi Top Follow'unuza yazın ki sizden gelen yüzde on komisyonu ben biriktirip size atayım. Buradan bakın, buradan atacağım sizlere. Şu an coin'im sekiz bin dokuz yüz. Buradan biriken tüm coin'i sizlere atacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. Google Chrome'a girdikten sonra buradan Google'a girin. Durun, ben şunu masa üstüne kapatayım. Buraya MyCut indir yazın. MyCut'ı indireceksiniz arkadaşlar. MyCut'ı indirdikten sonra MyCut'a giriş yapalım. Size açıklamalarda vereceğim linki kopyalayın. Ay, e, uygulama adını MyCut'a yapıştırın buraya. Yapıştırdıktan sonra bu uygulamaya giriş yapacağız. Bu uygulamayı indireceksiniz. İndirdikten sonra uygulamaya giriş yapalım. Arkadaşlar size de bir şey söyleyeyim. Uygu-, e, yorumlarda çok alıyorum abi kopyalayamıyorum diye. Bunu da nasıl kopyalayacağınızı göstereyim hazır videodaki. Arkadaşlar bir uygulama var Play Store'de. Bir saniye. Ben hemen adını yazıp geleyim. Arkadaşlar bakın bu uygulama. Bunu indirip kuruyorsunuz. Tek kurduktan sonra zaten direkt buraya bildirim paneline geliyor bakın. Bakın burada Universal Copy diye yazıyor. Buraya basıp hemen bir videomdan göstereyim size örnek. Mesela şunu durdurayım.
Şimdi ise video.
Mesela buradan bu yazıyı kopyalayacağım. Buraya geliyorum. Universal Copy'ye basıyorum. Ve buradan sadece yazının üstüne tıklayıp buradan da bu kopyalama işaretine Not Do'ya basıp otomatik kopyalıyor. Şimdi ise uygulamamıza geçelim. Uygulamayı indirdikten sonra giriş yapalım. Uygulamaya giriş yaparken sizden fake hesap isteyecek. Buradan bunun tik işareti yapın. En üsttekine basın. Giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra size böyle bir ekran gelecek. Buradan sağ, e, sol aşağıdaki o el işaretine basın. Buradan yeşil butona basın. Buradan her bastığınızda artı iki coin kazanıyorsunuz. Bakın ben elli üç coin'e kadar getirdim. Şimdi minimum elli coin olması lazım. Şimdi ise elli coin'e getirdiğiniz nasıl yapacağınız, nasıl atacaksınız onu göstereyim. Buradan arama butonuna basın. Bu arada bu gönderdiğim başkasının hesabının adına. Buradan arama butonuna basın. Buradan kendi hesabınızı yazın. Yaptıktan sonra buradan yeşile basın. Ee, buradan coin'inize göre ayarlayacaksınız.
Evet, benim coin'im azmış. Minimum yüz coin istiyor. Ben bunu hemen yüz yapabilirim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi coin'imi yüz yaptım. Hemen geçip atayım. Tekrardan buraya adımı yazıp arıyorum. Buradan böyle bırakın. Basın ve gönderin, başarıyla başladı dedi. Hemen geçelim abi. Hemen hemen bakalım. Abi anında getirmeyecektir. Bakın otuz üç saniye önce geldi bir tane. Hem de Türk. Mehmet Han diye. Yenileyelim. Ben hepsi geldiğinde videoyu devam ettireceğim. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi seri seri geliyor. iki saniyede üç saniyede bir geliyor. Dediğim gibi eğer siz de elli bin takipçi kazanmak istiyorsanız dediğim kodu Topflow'a girip katılmış oluyorsunuz. Aşağıya da yorumlarda katıldım yazmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Abone olup like atmayı unutmayın.